A B D ve Türkiye SİHA'da yarışıyor. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baykar Teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üçü kopyalayan A B D'li şirketle ilgili dün bir Amerikalı firma kısa pistli gemiler için biz ilk yapacağız diye yayında bulundu ancak bakalım kim önce yapacak dedi. Baykar Teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, İstanbul Teknik Üniversiteli öğrencilerle Milli Teknoloji Hamlesi söyleşisinde bulundu. Burada Baykar'ın faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulunan Bayraktar, şu ana kadar Baykar üretimi insansız platformların ihracatı için yirmiden fazla ülkeyle sözleşme imzalandığını vurgulayarak on üçünde bu insansız platformların aktif olarak kullanıldığını söyledi. Baykar'ın gelirlerinin yüzde doksan beşinden fazlasının ihracattan geldiğini söyleyen Bayraktar, Bayraktar T B ikinin dünyada en fazla ülkeye ihraç edilen ve en yüksek fiyat ve performans seviyesine sahip SİHA olduğu belirtildi. Selçuk Bayraktar sunumu esnasında yeni geliştirilen ve dünyanın kısa pistli deniz platformlarına iniş kalkış kabiliyetine sahip olacak ilk SİHA'sı olması planlanan Bayraktar T B üçe de değindi. Bayraktar, gerçi dün bir Amerikalı firma kısa pistli gemiler için ilk biz yapacağız diye yayında bulundu ancak bakalım kim önce yapacak dedi. A B D'li General Atomics şirketi tarafından geliştirilen M Q dokuz B STOL İHA geçtiğimiz günlerde ilk kez kamuoyuna tanıtılmıştı.